Merhaba, ben Ergün Günaydın. Binance'ın açılış haberine göre yatırımcılar buton gibi yatırımcıları vururken Judas, Gangster ve Gangster'ı hatırlayabilmemiz için tüm ABD müşteri fonlarını cüzdan ve anahtar şartlarını yerine Shore'a taşımak üzere Binance SEC'e koyduruldu ve Gangster The Server SEC tüm varlıkları için bir varlık dondurma talebinde bulundu. Lütfen bize fonların kötüye kullanıldığına dair iddialar, bu nedenle nihayet burada iki taraflı bir anlaşma. Bu sabah Binance tarafından resmi olarak doğrulandı. Vivance Current Battle hakkında bir güncelleme sağlıyor. Binance, biz SEC ile kendi bilgilerimizi bulduk ve mahkemenin SEC'in Tro ihtiyati emri talebini kabul etmediklerini ve gerçekler The Law tarafından açıkça örtbas edilen platformumuz Assetsan'ı dondurmadığını ve size bildirmekten memnuniyet duyuyoruz. Bu yüzden ne oldu ki biz SEC'i bu konuda mahkeme kararı verilmesi anlaşmanın ne olduğunu kabul eder, normal iş akışına devam etmemize izin verir. Böylece SEC müşteri satışlarını kötüye kullandığına dair hiçbir kanıt bulamamıştı. Küçük ama çok önemli bir gerçektir. Binance örneğinde SEC'in taleplerine dalga geçmeleri işimizi etkili bir şekilde kapatabilir ki bu, ajansın mücadeleye karşı durarak kripto endüstrisi hiçbir şekilde öldürme girişimlerinde aynı değildir. İşimize ve itibarımıza zarar verdi. Ancak mücadeleci ruhumuz, mücadeleci ruhumuzu zedelemedi veya asılsız suçlamalara karşı kendimizi savunmaya kararlıyız. Şimdi mahkemede kendimizi savunmaya devam etmeyi dört gözle bekliyoruz. Hold Cardano kurucusu Charles Hoskinson uzaylı teknolojisi aramak için Ocean Passion'a çıkıyor. İşte Charles Hoskinson okyanusta hazine kazıyor ve Cardano'nun Avi Loeb'in olası uzaylı teknolojisini kapsamak için keşif gezisine finanse ediyor. Pasifik Okyanusu ve tüm bunların nasıl başladığını bu Harvard gökbilimci ve ekibinden 2014 yılında uzaydan düşen karpuz büyüklüğünde bir nesneyi dünyaya çarpan yıldızlar arası bir meteor olarak belirlediler. Charles Hoskinson dolarlık fon alıntı yapıyorum. Bu keşif eğlencesinde eğlenmekten onur duyuyorum. Devam etmekten heyecan duyuyorum ve bu haftaki Expedition Expander devam etmekten heyecan duyuyorum. Yearly from of Hoskinson'ın özel jeti, özel jetler Cardano'yu ABD'de tutmaya başlayan Loeb'in bloğuna özel görevlisi geçmede haberdar edeceğim. Jack Mers'in açıkladığı mevcut sistem, evet, yani Bitcoin alıp satacağız ve ödemeler için teknolojiyi geliştiriyoruz. Bu World Visa'nın açık bir özelliği değildir. Dünyada bir kamu altyapısı değil, park gibi biz bir kamu hizmetindeyiz. Onu kendi refahımız için kullanabiliriz ve kimseye ait değildir. Hiçbir görgü tanığı buna erişemez. Yeni bir dijital altyapı benimsiyoruz, internet gibi. The Internet dünyanın gerçekten güçlü bir şey yapması için küresel açık altyapıdır. Yani dünya insanları gerçek değişimi gerçekten güçlendiriyor ve temel haklarını, insan özgürlüklerini gerçekten güçlendiriyor ve şunlardan kaynaklanıyor. Para ve mülkiyet hakları çok benzer. Bu yüzden dünyayı daha zengin, daha zengin hale getirmek için fazla kamu altyapısını kullanırdık. Şimdi gerçekten harika olan şey artık halka açık olan listelenen yedeklemeler deli içindir. Bu nedenle Lana Cardano ve Polygonlar ikinci davadan sonra gelir. Bu da madeni paraların herhangi bir miktarda yedek tutması için 1 Temmuz'dan itibaren gözetim ve emanet hesabı için hücre baskısı ve tüm altcoin'lere dönüştürüleceği anlamına gelir. Bitcoin ve ETH Celsius iflasından olanların altcoin, Celsius, Celsius ve altcoin ilgimiz var. 10.300'lerin 1 Temmuz'da satmaya başlayacak. One Ada işte harika bir fikir. Cardano'nun günlük işlem hacmi, Celsius'un kullandığı 60 milyon dolarlık veri tabanı, en çok kendi hücre tokenlarına sahip, ardından Adata Lincoln Dot'tan Matic'e sahip olduklarını satılmayacaklarını görüyoruz. Aynı gün altcoin değerlerini üst düzeye çıkarmak için ticari çabayı kullanmayı hedefliyorlar. Ve bunu yapmak için çok ayları var ve bu adam en azından bir kısmı görüyorsunuz. Çünkü birçok insan biliyor ve beni tanıyor. Birkaç gün önce tanıyorum. Odaya sipariş 100 milyon dolarlık yasal fatura hakkında Hinman'in sesli açıklamaları SEC'e dair e-posta yorumlarını içeriyordu. Birkaç gün önce Hinman'ın sesli açıklamaları SEC'e e-postaları yorumlarını içeriyordu. Bunun gibi videoları sık sık yapılmıyordu. Nihayetinde bu Hinman'ın nasıl oranladığına bir inceleme yapmak isterseniz Hinman'ın sunumu bir belirteçlerin artık bir menkul kıymet olarak kabul edilip edilmediğini belirlemek için yeni faktörler yarattı. Bu belgeler SEC'teki yaşlıların ne yasa ne de kanun olduğunu gösteriyor. Bill Hinman'ın şifrelerini en kötü kurallar hakkında halkın kafasını daha fazla karıştıracağını doğrudan söylemeyi kabul edemez ve bunlar Hinman'ın yasa yapmaya çalıştığını, yasaları özgürce görmezden geldiğini, yalnızca kongrenin yapabileceği yeni yasaları yapmaya çalıştığını gösterebilir, yapabilir ve o bir devlet memuru. O bir devlet memuru yasalar yapmaya çalıştığını gösterir. Hiswa şirketinin milyonlarca dolar ödeme alıyor. Çıkarları olan diğer koalisyonlar da bunlar hakkında herhangi bir token, blockchain ile ilgisi yoktur. Birkaç gün önceki davamızda sözde meydan okumalar yalan söylediler. Amerika Birleşik Devletleri ve kripto para birimi neden olan mevcut seçilmemiş bürokrasisini ekleyebilirim. The Entire Crypto üzerinde yargı etkisini onaylayacak olmaması, Tetum Crypto Pitpost tanımını yapması, Porke Soxy Stack'te tanımlanan Prox Overpep SEC'in bir meydan okumaya sokmaya çalışıyor. Çünkü davamız tanımlanan SEC bize bir meydan okumaya sokuyor. Çünkü davamız birçok kişinin davasını içeriyor ve biz kaynak elde ettik. Son 2,5 yılda USOVER'ı kesinlikle destekledi. USOVER kesinlikle X-Ripple Army için yürekten destek sağladı. Sizin için çok doğru.